Talih tere giden yensalsa insanı Atlayıp düşmeyin Ne menası var Bir bulak gözünden Kurusa yolu yüz yerden eşmeyin ne manası var ne manası var Min böyle nakış vur yüz yolla bezen Sabah köhnelecek bugünkü tezem İlahinin hükmüyle bağlanan göze Ey kızıldan çeşmeyin Ne manası var ne manası var o kadar o ara gözlerinin gemzesi yandırdı manyem.